Bir kızla da bir gelinin bastı var, yırak düşmüş ikisinin arası. Mevlam güzelliği hep kıza vermiş, kudretten kaşlarının karası. Bilir mi bunu? Kudretten kaşlarının karası. Gelin dedi ki seninle inek pazara, ince beli kıstıralım hızara, iki kelek götürelim pazara, yetmişim alırlar yeteceğimi. Kız da dedi ki seninle inek pazara, ince beli kıstırmaya kızara, iki deste gül götürek pazara, açmışım alırlar açacağımı, domurcuğumu. Gelin dedi ki benim altın başım var. Gelin dedi ki benim adım Hapılı, İstanbul'da saraylarım yapılı, altmış pencereli, yetmiş kapılı, bunları gönderecek kulum var benim. Kız da dedi ki sarılardan sarıyım, peteklerde oğul vermiş arıyım, arıların el değmedik balıyım, var git gelin, var git oğlan benimdir. Gelin dedi ki benim altın başım var, altın baş üstünde kara kaşım var, kız da senin bir gecelik işin var. İkincisi kevren geçer yol olur, üçüncüsü balık yüzer gol olur. Dört tane ondan Karacaoğlan. Kahve yemende ekilir, tüylü deviye çekilir. Vafil filcana dökülür, telbesi kara değil mi? Karaysam kara deme, hakkın yarattığını yerime. Ale göze siyah sürme, çekerler kara değil mi? Karaysam dime hurda, seni yedirirler kurda. Al yanağın çukurunda, benlerin kara değil mi? Karacaoğlan dir vallahi, hiletim yoktur billahi. Medine'de Beytullah'ın perdesi kara değil mi? Tamam.
Ne?
Öyle mi diyeceğim? Karaysam kara deme, hakkın yarattığını yerme, ale göze siyah sürme, çekerler kara değil mi? Kahve yemende ekilir, tüylü deveye çekilir, gafil filcana dökülür, telvesi kara değil mi? Karacaoğlan dil vallahi, hiletim yoktur billahi. Medine'de Beytullah'ın perdesi kara değil mi? Karaysam dime hurda, yedirirler seni kurda, al yana çukurunda, benlerin kara değil mi? Tamam mı?
Yaz gelince çayır çimen sulanır, iki bayram bir arada dolanır. Haberi duydukça beynim bulanır. Bükülür mü kolu çelik ordunun, dünyayı istiklal güzel yurdunun.
Başla.
Kış geliyor, kış geliyor, bu kış bize çüş geliyor. Mullamız doktora gitmiş, arabası boş geliyor.
Kim söylemiş anne bunu?
Selver Ana'yı bacısı söyledi ya, bacısı mı? Kendi mi?
Niye söylemiş?
Şey ölmüş, anası şey ölmüş de baba, kardeşi Selver Anamın kardeşi ölmüş de Derecekli. Rasim'in anası var da Selver.
Evet.
Onun kardeşi ölmüş de doktora götürmüşler, orada ölmüş. Gelince de böyle türkü yakmışlar. Kış geliyor, kış geliyor, bir kız bize düş geliyor. Mullamız doktora gitmiş, arabası boş geliyor. O da iyi adamlardanlarmış.